Yumurtalarının hepsini Efe ile Emir'e götüreyim. Aa, bu ne?
Evet.
Emir ne yapıyorsun burada sen? Efe niye Emir'e kendi kıyafetini giydirdi?
Giydirdim, oyun oynuyoruz.
Nasıl oyun oynuyorsunuz? Niye? Niye giyindin anneciğim sen bunu?
Anne.
Ne yaptınız buraya böyle sandalyeler böyle?
Ev yaptı.
Dur annem dur. Ne oldu söyle. Heh. Ha, defterlerine bakmak istiyorsun. Tamam bakacağız ama bekle. Bak ben size ne getirdim bak. Çok güzeller.
Bakayım.
Gel. Ama bir dakika hayır durun. Ama bir dakika bir şey diyebilir miyim? Bak kaç tane var? Bir, iki, üç, dört. Sen iki tane seçeceksin. Emir iki tane seçecek.
Tamam, evimizde bunları yiyeceğiz.
Tamam. Emir al bunlar da. Anneciğim çocuğun niye kıyafetini değiştirdin? Kendi kıyafetini giydirdin Emir'e.
Çok güzel oluyor.
Al.
Hadi.
Evet senin onlar anne. Burası nere şimdi evin? Neresi Efe?
Evimiz.
Ne oldu annem? <laughs> Ne oldu Emir?
Anne.
Efendim annem.
Bak burası benim yatak odam, Emir'in yatak odası bura.
E, Emir niye girmiyor oraya? Emir hadi sen de gel Emir. Emir anneciğim. Heh, gel. Hadi gel sen de evine gir hadi gel. Gir evine. Heh. Gir evine bakayım nasıl. Heh, gir oraya evine gir yürü. Heh, gir bakayım evine. Abisi o da eve giriyor bekle. Heh, girdi girdi girdi.
Terasta bekliyorum.
Heh. Gir evine yürü evine git hadi sen de evine gir. Heh. Git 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 evine gir bakayım. Abi de geliyor bak abi de orada. Heh. Burası sizin eviniz mi şimdi?
Aha, şurası oturma odası.
Nere bura? Peki bu üst kat ne? Burası?
Burada, burada, burada da yatabiliyorsun. Güneşleniyorsun burada.
Ha, bur nasıl güneşleniyorsun? Göster bakayım. Ha, öyle güneşleniyorsun. Peki Emir ne yapıyor aşağıda?
O da yatıyor.
Anneciğim ya bak ben size neler getirdim ya. Dinozor yumurtaları bunlar biliyor musun?
Dexter.
Bak içindekileri.
Dinozor mu çıkacak?
Bilmiyorum ki açalım mı hepsini?
Hadi açalım.
Emir'inkileri nasıl açacağız?
Emir'inki?
İzin vermez ki Emir bize. Emir burada bak geldi.
Aa!
Ama onlar abinin Emir.
Öbürleri nerede?
Orada koş getirsen. Koş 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 dikkat et. Heh. Dikkat et. Resmen Survivor parkuru resmen. Getirdin mi? Ver bakalım.
Ama burası evimiz.
Heh. Emir onları ver bana. Ay Efe vermiyor ki.
Ben alırım.
Heh. Tamam. Tamam. Gel Efe.
Geliyor.
Ne oldu? Sen de gel. Sen de gel. Abinin tişörtüyle gel hem de. Anneciğim bakalım mı? Emir bağırma.
<laughs> Bağırıyor.
Ama hayır bunlar senin değil. İki tanesi senin, abi açacak. Değil mi Efe?
Ha.
Hadi açalım bakalım. Hangi? Bak Efe, bunun içinde maviler var. Bunda ne var bakalım?
Bu renk renk var.
Baksana tam bir dinozor yumurtasının rengi var.
Evet. Hadi açalım.
Açalım ama bir kap bulmamız lazım.
Tamam ben alırım.
Koş bir kap getir hemen. Koş koş. Heh. Dikkat et anne. Emir yapma, üzülüyorum oğlum. Bak abi kap getirecek. Heh. Gel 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 Efe. Heh, getirdin mi? Tamam, şimdi sırayla açalım mı? Hadi aç bakalım, merak ettim ne renk yumurtalar çıkacak. Hadi sen de gel Emir, gel. Gel gel gel. Gel Efe, üstünü değiştirelim Emir'in ya. Heh, ver abi bunları da açsın.
Anne teras. Anne evine terasa çıkması gerek bunları açması için.
Açtın mı? Dök bakalım içinden ne renkler çıkacak. Ay Efe. Efe tam bir dinozor yumurtası.
Bu ne? Bak şekillendirme yapmışlar.
Evet çok güzeller. Koy bakalım.
Tat. Emir hadi tat.
Hayır hayır Emir'e verme.
Hayır ağzına atmayacağım.
Annem ağzına atar o, daha bebek o.
Evet.
Heh. Hı, tamam tatlı. Emir tamam oğlum.
Tatamadı.
Efe ona verme, verme ona.
Tamam.
Devam et. Emir niye çıktın oraya?
Açayım mı?
Aç annem, aç diğerlerini de.
Teras bura. Çıkabiliyor.
Emir bak. Ay baksana Emir. Dur bakalım abi daha açıyor yenilerini. Ama çığlık atmak yok Emir.
Açamadı.
Dök bakalım annem içine. Bu kadar mı? Ama gene aynı renkler. Aynı renkler çıktı Emir. İçinden.
Son iki tane kaldı.
Annem tat bakalım. Peki tat hadi. Heh. Emir güzel mi? Sevdin mi Emir?
Sevdi mi acaba?
Güzel mi anne? Heh. Yiyor abisi. Löp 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 yiyor minik bebek. Efe. E bak abi açıyor. Diğerini açtı abi. Diğerini. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Açılmadı mı anne?
Açıldı açıldı.
Dur ben de şunu açayım bir. Tamam. Yok ya, bundan da aynı renkler çıktı hep bak.
Bu, bu, bir de son bu kaldı.
Ay. O sonuncuyu da kes bakalım. O da pembe. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Aa!
Aa, bu tane farklı renk.
Oley! Mavi çıktı.
Aa, bunu da sen ye.
Hayır hayır, ağzında var annem. Sen de tat bakalım nasıl tadı. Çikolata, badem, değil mi? Güzel değil mi?
Hmm.
Beğenmedim mi? Ama Emir çok beğenmiş gibi. Baksana löp.
E, bir tane daha attı ağzına çıkarıyor.
<laughs> Hayır çıkarıyor o da. Ay o da beğenmedi Efe. Güzel değil demek ki.
Su içeceğim dedi.
Dur hemen Emir'i de götürelim, ellerini yıkayalım. Şu üstünü de değiştirelim. Yürü koş koş Efe. Koş koş koş.